Tamam. Ha. Şimdi iyi.
Şimdi leğeni getir bakayım.
Leğeni koyalım bakalım, leğeni iyi mi?
Tamam oldu.
Daha güzel.
Koy bakalım şimdi anne.
Senin tarafında çok ise bu. Kaldır, kaldır.
Tamam.
Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Domates salçası yapacağız ve ocağımızı kuracağız. Şimdi ocağı kurmaya başladık. Biraz onun çekimini de yaptım, sizlerle paylaştım. Hepsini inşallah sizlerle paylaşacağım. Ocağımızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi çamur yaptım orada. Bu çamuru böyle yoğurduk. Üzerine toprağın üstüne su döktük. Bunu çamur yaptık. Şimdi ocağımızın etrafını sulayacağız. Ocağımızın içini de bu şekilde toprağa aldık.
Bak ne güzel, şimdi hep oturulur üstüne bunu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bana bir tane verin.
Böyle dolduracağız burayı. Bu şekilde dolduracağız böyle.
Bu bacanağın ginden. Söküyor.
Bu duman bizi rahatsız etmesin diye böyle yapıyoruz.
Çünkü ben burayı niye büyüttüm aslında? İki ocak kuracağım, hiç kaldırmayacağım. Her zaman
Her tarafını kapatıyorum böyle.
Bunlar bu kısım sonra.
Bu işi yapmak hiç kolay değil ama
Bu yarın bak, bunu yarın kesince bu
sizlere en güzel şekilde salçayı en kaliteli ve
Başka var bizde bak.
en güzel şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağım inşallah. Şimdi çamurumuz yetmedi. Biraz daha çamur yapacağız. Çamurumuzu böyle yoğurduk ve alıyoruz. Ocağımızın etrafını bu şekilde sıvıyoruz böyle.
Yok şimdi burada lazım. Burada Kenardan getir.
Böyle.
Üstümüz batıyor ama yapacak bir şey yok.
Şey gelmesin diye bu tarafa. Dumanı. Ha, iyi.
Gel. Sayın takipçiler, kazanımızı böyle çamurla sıvıyorum. Hem kazanımız yanmasın diye hem de çok siyah olmasın diye, yıkarken kolay olsun diye. Yoksa çok zor olur bunu yıkamak. Hem de ön tarafa böyle ateş geldiği için yanmaması için böyle soyuyoruz bunu. İsterseniz külle de soyabiliriz ama şimdi biz çamurla soyduk. Hiç fark etmiyor. Zaten çok kalın olmasına gerek yok.
Ha işte ben de sana diyorum ya sulu olsun. Ha.
İşte bu kadar. Ocak yapmak kolay değil ama Allah-u Teala yardım ediyor. Bir de sabır ister her şey. Sabır işi. Ama çok şükür yaptık. Domatesimizi sıktık suyunu. Şimdi kazanımıza boşaltacağız. Ve ocağımızı da yakacağız.
Şimdi bitirmeyecek.
Ha, toprak değil.
Evet.
سميعة بس يوضح عين معلقة عندك.
Şimdi bu doğru oldu.
Sayın takipçilerim, şimdi domates suyumuz sığmadı. İkinci ocağı yapıyoruz bu yedekte. Mecbur kaldık böyle.
Tam tam çok alma. Bu yeter.
Şimdi leğenimizin etrafını çamurdan sulayacağız böyle.
Yeter mi bu çamur?
Bekle, yetmezse yaparız.
Daha toprak yapacağımız zaman o taşlar hepsini kaldıracağım.
He.
Çünkü o taşlar bana lazım sonra. Buraya bile toprak koyulacak.
İki tane yapılır böyle buraya.
Bunlar şey olduktan sonra ben burada iki ocak böyle her zaman kuracağım. Biri bu leğene göre, biri büyük için.
He.
Bu leğene göre olan benim kazan var ya, buna göre oluyor.
He.
Kazan böyle ama büyük.
İçinde olur değil mi onun?
Çok büyük bir kazan. Bunlarından bir gün buraya getirttireceğim.
He, şurada duruyor.
Bak öbürleri de kaymış arkaya biraz. Gitmek lazım. Sadece bunlar arkaya gitmiş bak bak. Onlar bu demirlere kadar bak Adnan.
He, gördüm he. Arkaya gitmiş baksana oradan.
Bak bu demir var ya, bu demir ucuna kadar gelmesi lazım.
He.
Onlar çok işte yaptı.
Hı hı.
O